Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bakınız bugün beni çeken birisi var. Birazdan söyleyeceğim onu size. Ama tabii WhatsApp grubumuzdan herkes biliyor kimin olduğunu. Ama e, YouTube kanalımızda e, son videomuzda, yani dünkü videomuzda anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Gene bugün böyle bir hava. Artık e, saat sekize geliyor neredeyse. Bizim kuşlarımızın antrenmanları bitti, her şey bitti. Şimdi konu e, başka bir şey. Konu ne? E, geçen videoda anlattığım gibi konumuz bütün tuttuğumuz tutsaklar, yani kaçak güvercinler. Onu da arkadaşlar ben her yerden saldım, artık baş edemiyorum. Niye baş edemiyorum? Sahipleri almaya e, gelmeyenler var. Sal geri gelsin diyenler var. E, veya e, ulaşamadıklarım var. Ben de Ali kardeşim gelecekti biliyorsunuz. Şu anda kamerayı o çekiyor. E, onu birazdan ekranın önüne alacağım. Onu konuşturmaya çalışacağız. E, ne yapacağız? Ali Amsterdam'da kalıyor biliyorsunuz. Ona vereceğim. Yolun ortasından bir yerden saldıracağım. Artık her tarafa nereye giderlerse kuş, kuşlar bilmiyorum arkadaşlar. En azından gitsinler veya eve gitmeye çalışsınlar. Bir haftadır aşağı yukarı on gündür bende olan kuşlar var. Şimdi ne yapalım o zaman? Ben ekranın arkasına geçiyorum. Ekranın önüne Ali kardeşimi alıyorum. Gel bakalım Ali. <laughs> Ali'm hoş geldin gülüm.
Hoş buldum.
Ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi. Ee, ne yapacaktık? Dedik ki en son videoda ben anlattım. Sen daha o videoyu seyredemedin çünkü yoldaydın. Ee, yabancılarımızı yani tutsaklarımızı Ali kutuları getirmiş arkadaşlar. Bakınız şu pembe kutumuza kuşlar girecek. Oyun kuşlarımdan. Onların ikisi Almanya'ya gidecek. Ali izine gidiyorsun değil mi gülüm?
İnşallah Cuma günü.
Cuma günü Bulgaristan'a gideceksin.
Aynen.
Yani Almanya üzerinden gideceksin.
Almanya üzerine git.
Bizim de bir çift kuşumuz Almanya'ya gidecekti, Münih'e. Ee, oraya götürmeye çalışacaksın değil mi? Sağ olsun. Arkadaşlar e, aşağı yukarı sekiz yüz kilometre diyor.
sekiz yüz kusurdu.
Evet sekiz yüz kilometre diyor Ali. Ee, oradan benim arkadaşım buraya gelemedi kendisi. Kendisinin orada döner dükkan olduğu için e, bırakıp gelemiyor. Ali ile anlaştılar. Ali ile şimdi temin konuştuk arkadaşlar. E, götürecek. Orta bir yerde buluşup kuşları alacak. Neyse arkadaşlar, şimdi Ali'ye gelmişken birkaç soru soralım. Çünkü Sedat diyor diye. Sedat şöyle bir parmak kaldır Sedat. <laughs> Sedat bu arada WhatsApp grubumuzdaki herkese selam olsun. Şimdi Ali kardeşim e, kapıdan girdiğinde Ergunay Sarı sana ne dedi?
Şey e, ondan e, geldiğimde Ergün abi dedi ki ayakkabını çıkar, ondan sonra terlik verdi sağ olsun.
Bakın arkadaşlar, bunlar bizim şuradaki e, misafir terliklerimiz. Ali sağ olsun hemen giydi. Bunun sebebini ne diye anlattım Ali ben videolarımda. Bak Ali ne geliyor? Ali gel bakayım ne geliyor?
Vallahi bak ha, canlı canlı.
Şa- canlı canlı şahit oldun mu?
Aynen.
Beyler bu saatte uçursak aldıydı şimdi onu, gördün değil mi Ali? Şimdi bunun önemi nedir Ali sence? Ben ne anlatıyordum videolarda gülüm terliklerin? Hani başka bir kümese geldiğin zaman
Tabii tabii hani şeyden dolayı ya, bakterileri aynen.
ayaklardaki ayaklardaki bakteri arkadaşlar sağ olsun Ali kırmadı beni, bakın hemen giydi. Ee, istersen Ali bir de şu bahçeyi anlat. Burada sen bana diyorsun ki Ergunay abi şu çatıya şöyle baktığım zaman e, ne kadar uzakta görünüyor diyorsun.
Arkadaşlar hani e, kameradan ora bayağı bir uzakta görünüyor. Aşağı yukarı böyle bir elli, elli metre uzakta görünüyor ama öyle değil.
E,
Hani böyle baktığınız zaman bir yirmi metre önünüzdedir sonuçta çatı. O kadar büyük görünmüyor.
aynen. Peki bahçe Ali ne kadar sence?
Bahçe uzunluğu da şuradan böyle yapalım.
Adım at oradan gülüm, adım at. Başla.
bir,
Bir. Çok uzun yapma ya.
üç, dört, beş, altı.
Be, altı metre diyorum ben oraya.
Aynen oradan altı.
altı. Burası da dört.
Aynen.
Yani bu kamera böyle gösteriyor değil mi?
Tabii kamera biraz daha büyük gösteriyor böyle.
Aynen. Şimdi bak e, aslında ben bu saatlerde biliyorsun oyun kuşları uçuruyordum ama oyun kuşları tüyü de şimdi onları kaldırmıyorum etmiyorum. Ama birazdan istersen salabiliriz. Ama ondan önce gel beraber kümese bakalım. Gel bakalım. Haydi bismillah.
Maşallah.
Evet Ali. Belçikalımızı ilk defa eline alacaksın galiba değil mi?
İlk defa aynen.
Bak bunu Mehmet Mehmet ee, biraz şok oldu çünkü şok gelmeyi istiyorlar. Tut bakalım. Nasıl beğeneceğim bu kuşu. <laughs> Ali. Senin tuttuğun kuşlara benziyor mu Ali?
Maşallah. Abi erkek erkek.
<laughs> Nasıl kuş?
Şuna bir bak.
Nasıl? Ergunay abim boş kuş tutar mı herhalde?
Gerçekten çok güzel bir kuş ha.
Benim gördün mü göz möz?
Maşallah. Aynen.
Şimdi bizim bak Ali.
Şöyle.
Şurada koy onu bakayım oraya. Bak şurada yetmiş dört var bak. Görüyorsun değil mi?
Ya.
Şu. Ne kadar benzer değil mi? Bak yetmiş yedi.
Aynen.
Bak beyaz boncuğumuz. Bunları defalarca yarışlardan gelişlerini seyrettiniz hepiniz değil mi? Yani ee, bak kırk dört yumurtlaması lazımdı Ali. Gel bakalım beraber bakalım. Evet.
Daha, yum, daha yeni yumurtlamış.
Ya aynen. Tut bakalım yetmiş dördün yavrusunu. <laughs>
Geçen canlıda
Ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, telefonumuzda problem çıktı. Ali ile konuşurken e, en son burada kalmıştık. Buradan devam edelim. Ali şöyle bak, eline koyabilirsin. Şöyle eline koy. Bak. Gördün mü? Arkadaşlar.
erkek olacak.
Aynen. Aynı ama yetmiş dört ile yetmiş dördün tıpatıp aynısı. yetmiş dört bugün ilk birinci yumurtlamış. Bugün günlerden çarşamba. Cuma yumurtlar. Cumartesi yarışa gider inşallah. Anladın?
Yok.
Ali. Burada bak. Maşallah nasıl doyurmuşlar görüyor musun? Şimdi burada bir yavrumuz var. Burada da biliyorsun şu çanağı alabilirsin Ali. Al eline. Komple. Mesut abini dinle, düşürme bakayım aşağıya. <laughs> Nasıl kuşlar?
Maşallah.
Arkadaşlar bakınız Mesut. Diyordun ya hemşo. Birisi zayıf büyüyor. Ali'ye hep sor bakalım. Ali zayıf mı büyüyor gülüm?
Yok abi ikisi de aynı ya.
Şş, gördün mü? Robi ile bizim aynen o maç.
Bu çok güzel olacak gibi ama.
Aynı şey gibi işte.
<laughs> Maşallah.
Neydi o? kırk dördün erkek cinsi. Gel bakalım onu da koy, sana yetmiş yedinin yavrusunu göstereyim.
Ali. Bunu sen sen tutman lazım bakayım. Al eline. Saz kanadına bir bak bakalım. Nereden nereden atıyor değil mi Sazkan?
Ya.
Bak bakalım. yetmiş yedinin yavrusu. Gene bak görüyorsun değil mi Ali? Onun babaları Robin'in erkeği ama gene de
Abi soy aynı aynı olunca hani yavrular hepsi birbirine benzer böyle.
içe, şimdi yavruların bölümüne geçeceğiz seninle. Koy gülüm onu da. Bak Ali ne yaptım biliyor musun? Onu kapat. Ha orayı. Şuradaki biliyorsun iki tane çıkmıştı ya.
Ya.
Bak bunların iki tane doksan üç ile altmış yedinin bak. Şu yavru onun yavrusu. Nerede pardon.
Şu yukarıdaki mi?
Dur bakayım dur. Yok be gülüm. Nereye koyduk lan onu?
Şu mu?
Herhalde bu. Heh. Yo. Ha bu lan bu. Bunların bir tanesini aldı değil mi? Yumurtlamış mı yoksa o? Vallahi Ali yumurtlamış bak. Gel bak. Ne anlatıyoruz biz?
Ha, daha yeni yumurtlamış.
Ne yani ne anlatıyoruz biz? Kuş yeme burada çanaktan an, baba anneyi şey yavruyu attığı zaman bir yumurtlar.
Yumurtlar.
Yumurtlar. Bak bunlar da böyle kovalama pozisyonunda. Gel bakalım Ali. Kameramız gene bir bize bir şey yapmazsa. Kutularımız burada. Ali birazdan <laughs> götürecek onları. Gel yavrular bölümüne girelim. Aç bakalım. Şey, ben arkadaşlara diyorum ki, biliyorsun WhatsApp grubunda da Ali, işlerinizde en şanslısı Ali diyorum. Çünkü benim yanımda tek kalan o. Şimdi <laughs> Mehmet'e Mehmet'e hepsine selam söyle. Bak canlı canlı gir bakalım. Ali şimdi sana bir şey soracağım gülüm.
Evet abi.
Kümese girdiğinde şu havalandırmanın önemini hissedebiliyor musun? Koku olarak.
Abi zaten hani kümesler ev içine giriyor gibi.
Değil mi? Sadece tozu...
Aynen, aynen.
To Bu kaçtır Ali sence? Aha geldi senin kırmızı.
Ha, kırmızı burada.
Bak bu favori yatıyor bizim orada, gördün mü?
Ya bu kırk dördün yavrusu değil mi yetmiş beş?
E, herhalde odur. <laughs> Gel be. Yavruyu al oradan.
elli üç numara.
elli üç yumurt, ikinci yumurtlayacaktı, yumurtladı. Al bakayım yavruyu. Ona millet hasta oluyor biliyor musun? <laughs> Nasıl? Aynı elli üç olmuş mu?
Aynısı.
Bunun, bunun ninesi kim? Senin beğendiğin kaybet.
otuz iki numara.
E, aynen.
Çok güzel dişiydi ya.
E, aynen. Nasıl olmuş?
Bunun bir de teyzesi vardı otuz bir numara değil mi?
Aynen, o da güzeldi.
Ona, ona da benziyor zaten.
Bu ne olur? Erkek olur değil mi? Sence?
Erkek gibi. Aynen. Erkek olur.
Aynen. Şimdi e, yavru da değişiyor da.
Erkek.
Koy bakalım sen onu bir. Maalesef Ali e, bak bunlar hepsi böyleydi benim. Daha ne baba kuşlar gitti biliyorsun değil mi? Bak maşallah ama tüyleri, sağlıkları, dış, dışkılarını görüyorsun.
Maşallah.
Vallahi bilmiyorum Ali işte bu sene böyle yaşıyoruz. Bak temin koyu göklerden aldığımız yavrular hani aynısı değil mi?
Aynısı işte aynen.
İşte soy ne?
Ya.
Aldatmıyor. Bak bakalım bizim
Baboş.
altmış üçümüze eke gibi olmuş değil mi? Neye benziyor bu sence? Bir kaybettiğimiz bir tane.
otuz altıya benziyor.
Yok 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 yok. Deli vardı ya lan.
otuz altı değil miydi işte?
Ha onu diyorsun onu ben pardon ben ya, yavru otuz altı yaktım.
otuz altı dedik, otuz altı numara. <laughs> otuz altı numara aynısı ona benziyor abi.
Yavru otuz altı yaktım.
Aynen.
O da gitti ya.
Ya neler gidiyor Ali? Sen şimdi arkadaşlara gel. Dışarı çıkalım. Arkadaşlar ne sanıyor? Çok basit işler sanıyor bunları. Ben sana her zaman anlatıyorum ya. Ne kadar zor olduğunu buraya gelip böyle duracaksın pazar günü, cumartesi günü. Yarıştan bekleyeceksin. Ne kadar zor olduğunu anlayacaksın. Bir de şu arkadaşlara söyle, niye kümesin içine girdiğin zaman ayrı bir e, koku geldiğini veya e, kümes kokusu gelmediğini anlat. Bak buraya gir.
Havalan, havalandırmadan abi.
Ya aynen. Bak.
Havalandırma sistemi iyi çünkü.
Açık olan yeri ve ortasını anlatıyoruz bunları hep.
Aynen. Kuşlar ceylanda kalmadan güzel.
Şimdi Ali sana bir şey soracağım günüm gene kapanabilir. Kapanmaz gerçi de. Ee, sen kanalı iz, bayağıdır beni takip ediyorsun.
Yaklaşık iki, iki yıl oldu.
İki senedir biz aktif ettik kanalı zaten.
Aynen.
Sana bir şey soracağım. Bak bunu hiç önceden konuşmadık harbi harbi. Ee, kanaldan veya benden öğrendiğin nedir mesela sence en önemlisi?
Abi baştan benim öğrendiğim hani e, sağlık. Kuştaki sağlık.
Evet. O da neyle sağlanıyor?
Hani kuş
Neyle sağlanıyor o da sağlık? Hani kümesin e, e, temizliği mi her geldiğinde kümesi nasıl görüyorsun?
bakım, kümes. Aynen her zaman. Gördüğünüz gibi videolarda gördüğünüz gibi burası her zaman canlı da böyledir yani.
E şimdi şimdi onu söyleyeceğim sana. Ben her gün video çeken bir adamım. Ben yalan söyleyebilir miyim bir şeyi kümesi temizleyemiyorum diye?
Tabii tabii.
Ya şimdi e, bakın bak dışkısına bak Ali. Görüyorsun değil mi? Yani e, kuş nasıl bakılır, nasıl edilir e, veya posta kuşuna nasıl yaşanılır? Bunu kanalı seyreden böyle bir fikir sahibi olabiliyor mu sence?
Yüzde yüz.
Ya sana göre öyle de ama şimdi ne tavsiye edersin mesela dışarıdan birisi izlemeye gelse bize? Hani bunu pardon WhatsApp grubundan hep anlatıyorsunuz, söylüyorsunuz da. Hani heh.
Eğer kuş besleyecekseniz hani baştan önceki videoları izleyip yani tüm detayları kuş hakkında sağlıktır, ondan sonra uçum, antrenman, bakım her şeyini e, hastalık, hangi, ondan sonra kuşun dışkısı ne hastalığı, hangi tedaviler.
Antrenman, bakım, hastalık. Aynen. Aynen. Ben ne anlatıyorum her videomda? Kuşun bu ağzı ve dilidir diyorum ya. Bak şimdi bu söyledi sana değil mi?
Aynen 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 tabii.
Ya. Şimdi kuşu gözünle görüyorsun, canlılığıyla görüyorsun ama sen her şeyi yapıyorsun. E bu kuş bu kafes kuşu değil. Buradan kilometrelerce öteden eve gelecek. Yani her türlü şeyle karşılaşıyor yollarda.
Bir de şey şimdi yaklaşık iki, iki yıldır ben seni takip ediyorum. Sen ha, gerçi sayende çok şöyle öğrendim. Allah razı olsun.
Senden de ben
Hele posta kuşunda ben hele önceden posta kuşundan hiç ya o da ayrı bir de anladığım bir şey yoktu hani.
haz etmiyordum.
Hani posta kuşu sadece ayağında yüzükle ondan sonra ne bileyim burundaki etten posta kuşu olmuyor yani hani.
Etle olmuyor.
Tamam postadır da hani her şey postada buradan başlıyor.
Ee, şimdi Ergün bak senin çok gözüne battığın veya herkesin çok gözüne battığı altmış bir numaralar vardı böyle mesela filan. Hayvanlar şimdi gelmedi diye sence yavru kötü kuş mudur yoksa başına yok değil mi?
Abi hiç alakası yok. Abi mesela e, gelen Belçikalı mesela o da kaybolmuş bir yavru ama
Ama adam, görüyorsun ne geldi. Robin'in kuşunu geldi kaç para verdi aldı.
aynen. Hani onu mesela yakalasan desen ki ya bu kuş madem kayboldu demek ki bu kuşta bir şey ama Hani sahibi belli, kuş da belli.
Kuşun ne yaşadığını bilmen lazım havada.
Tabii.
Çünkü bunun aynen.
Çok önemli.
Takla kuşunu bile birden salıyoruz Ali. Şu arka, evin arkasını görmüyoruz. Kuş bir geliyor. Lap diyor hemen ne oluyor? Ne o?
Aynen aynen öyle oluyor abi işte.
Temin canlı canlı ne gördün havada? Şuradan geçti.
Az önce şey geçti çerken neydi o?
Ne, Doğan mı Çerkenez mi artık neyse işte.
Ona bir şey. Canlı canlı geçti valla.
Ya işte bak ben onu...
Demek istediğim hani Ergün abi ben e, kanalı takip ettiğimden beri hani posta hakkında öğrendiğim mesela az da olsa e, kuştan anlamaya başladım. Hani postayı el, elde aldığında hani kuş eline aldığın zaman onu gözle görmezsin, onu hissedersin.
Tamam.
Hani kuşta kuş güzel mi el
Şöyle anlatayım. Şöyle, şöyle bir örnek vereyim, doğru bulacağım. Ben senin yüzüne bakıyorum. Yakışıklı bir adamsın maşallah. Ama ben senin beynini okuyabilir miyim?
okuyamazsın.
Şimdi bu çok büyük bir kelime anlayana. O kuş da mükemmel bir kuş. Görüntü olarak. Ama beynini bilmiyorsun ki. Her insan eğer öyle beyinli bir insan olsa veya her gözü yeşil olan, her gözü yakışıklı olan çok akıllı bir adam olsa dört dörtlük olur değil mi? Ama her güzelinde bir kusuru var biliyorsun yani Ali. Hani Hollandalılar der ya mooie vrouw poetst nooit diye. Ben bunu her zaman söylüyorum. Yani çok güzel kadın asla ev temizlemez. Bu tamam bir abartılı bir söz ama orada bir mana yatıyor. Yani güzel, güzelliğe bakma, yaptığı işleve bak.
O önemli işte, onu anlamak lazım, onu bilmek abi. Tabii öyle. Benim demek istediğim hani e, WhatsApp grubumuzda arkadaşlar biliyor hepsi. Cumartesi beş tane kuş salmıştım buradan.
Evet.
E, onlardan üç tanesi geri geldi. O üçün geri geldiğini ben hani e, tahmin ettim hani bak iki yılda bunu öğrenmişim hani hangisi gelebilir gelmeyebilir. Çok iyi biliyorsunuz zaten ilk günde e, iki tane kuşum gelmişti.
Uçuşlarından.
Ertesi gün diğeri gelmişti.
Evet.
O kuşun geleceğini ben zaten biliyorum hani başına bir bela gelmeden diyordum hani bu kuş bir haftada geçse gelir hani.
Tahmin ettin. Aynen.
Kafası kopma <laughs> sürece gelir hani.
Aynen. Kanadı kırılmadı, kafası kopmadı. Şimdi ben sana temin kayıtlı olmadığımız zamanda bir şey söyledim. Dedim ki Ali dedim, belki dedim, ne dedim? Hiç ummadığım kuşlardan çıkıp gelecek dedim değil mi? Aynı yetmiş dört numaramız gibi. Şimdi elli üç, al, iki haftadır şey e, dereceye giriyor kuş.
elli üç mesela. Ya.
yetmiş dört kümesi şu.
Ondan sonra elli numara bir ara kaybolup sonradan geldi.
Ya şey yetmiş dört şu anda kümesin en baba erkeği. Geçen hafta bak listeler orada sekizinci oldu. Bütün derneklerde on. Yani bunlar e, kuş, posta kuşu uçtukça, mesafe yaptıkça tecrübe kazanıyor. beş yaşında olsun dersin ki ulan beş yaşında, hayır. O kuşu götürmediysen uzaklara o aynı bir yavru gibidir. Yavru eğitimi yapacaksın. Aynı aynı.
Ama bir şey söylemiyor Ergün abi. Hani buradaki yaşadığın stres, ondan sonra heyecan, hani kuş geç kaldı, ne oldu acaba falan. Bak ben onu geçen hafta ilk defa böyle uzaktan kuş saldım.
<laughs> Şimdi ne beni ben aklına geldim mi Ali?
Hani o heyecan vallahi diyorum. Kuş gelince abi ben ertesi gün vallahi diyorum bak.
Ben
Vallahi kuş ertesi gün gelince ben kümesi temizliyorum. Kümesi temizlerken dışarıdan ses sesini tanırım ben kuşun.
duydun tıkır tıkır. E.
Hani ötmeye başladı lan dedim bu kuş geldi. Bir çıktım abi yemin ederim sevinçten ağlayacaktım ya.
E, biliyorum dedin ya.
Yani öyle bir şey. Düşün bir de kuşun yarıştan gelmiş yani.
Şimdi şimdi bir de biz bunları yarıştırıyoruz dört yüz dört yüz kilometrelerden. Bu kuşlar, hayvanlar çıkıp çıkıp sana geliyor, kümesine geliyor. Yani oradaki mutluluğu hani diyorlar ya, yahu nedir? Bazıları mesela ben çekerken abi diyor aynı heyecanı ben seyrederken yaşıyorum diyor. O kuşun oradan gerisi sinekten dalışı filan.
Ali hani klişe bir laf var. Anlatılmaz yaşanır diye, biliyor musun? Harbiden de.
Harbiden öyle abi. Yaşayınca anlıyor insan bunu.
Sen ya, sen o yarış olmadığı halde kendin saldığın halde öyle heyecan yapıyorsun.
Gerçekten.
Mesela burada şimdi bir yarış beklesem benimle hafta sonu.
Bir de hani onun şey var mesela o kuş sana yarış kazandırsa falan evladın gibi seversin.
E, öyle şimdi aynen.
Şöyle hani.
Şimdi şurayı, şurayı açmama gerek yok. Herkes soruyor ya oradaki her şeyi sen kendi gö- E, şimdi hani onu şimdi yanlış anlamasınlar.
Onları görmüştür herkes. <laughs>
Ben hiçbir zaman bir gün bunu yaptım, bunu yaptım demiyorum. Ben nasıl kuşa bakılır onu öğretmeye çalışıyorum. Ha, benden iyi bilenler yok mudur? İlla ki vardır ama şunu söylüyorum. E, sen de biliyorsun burada yaşadığın için. Sana göre e, posta kuşu dediğin zaman hangi ülkeler akla gelir?
Hollanda, Belçika.
Belçika. Bitti. Tüm dünyaya nam yapmış. Yani buradan gidiyor her şey. Biz de tesadüfen, tesadüfen diyorum, Hollanda'da yaşıyoruz. Ha, bu merakım da bu. Oyun kuşlarım zaten orada. Ee, Ali bu on bir dakika olmuş. Biz bunu kapatalım burada. Ee, birazdan kuşları yükleyince.
Az sonra arkadaşlar kuşları buradan alacağım. Kaç tane kaçak vardı? Bir on on beş tane kaçak var içeride.
Vallahi bilmiyorum. on beş, on beş yoktur da. O, onun üzerinde.
Onun üzerinde kaçak var orada. İşte onlar az sonra.
Katarken, katarken çekeriz arkadaşlar.
Aynen.
Ondan sonra Ali yolda salacak. O videoyu da ekleriz. Ee, o zaman ne yapalım? Biz biraz kahve falan içelim. Ali'yi yolcu ederken çekeriz tekrardan. Görüşelim arkadaşlar. Dostlar, içerideki kaçaklarımızın olduğu sandığımız bu. Ali şimdi bunları giderken götürecek arkadaşlar. Yoldan salacak. Ali al bakayım günüm istersen. Tut. Bak. Belçikalı dişi.
Aynen.
Koy.
<laughs>
At gülüm. Sandığımızı yaptık öyle arkadaşlar.
Bence arkadaşlar bak bu Belçikalı dişi tekrar gel <laughs> geri gelir büyük ihtimal.
Ge- ge- geri gelecek o.
Saz kanat şöyle.
Aynen. At bakayım onu da. Üç tanesi gittiydi Ali. Sekiz mi kalmış dedin?
Aynen. İki bu üçüncü.
Bak o kuş. Ne derim sana?
Ya.
Arkadaşlar bak bu kuş beslenecek kuş.
Hele kendini biraz toparlasa var ya bu kuş.
E, tabii, aynı içeride Belçikalı gibi olur değil mi?
Ya.
Hadi şey yapalım da. Şu çok milletin e, merak ettiği kişi ona, ona bak Ali. O da geri geldi. O maraton. Vallahi, vallahi maraton.
Ama
Ama maratonun ağa babası da şeyde o temin attın galiba saz kanadı değil mi? Orada mı o?
yo attı.
Heh. Bak Ali. O da güzel bir kuş ama o da bitik. Ama bayağı baktım.
Bak bu güzel.
Bayağı baktım ama. Baktım. At gülüm onu da. Dediğim saz kanadı o muydu benim?
Tek sazlı mı?
Aa, o, o son gelen. Yo yo bunu görmediniz. Bunu yakalarken görmediniz.
Öyle mi?
Evet o. İlk, ilk koyduğun güzel kuş dedim ya sana. O benim üstüm, canlı yayında üstümden geldi ya.
Ya.
Oydu o.
O ilk koyduğumuz Belçikalı var ya, bence o geri <laughs> gelir ya.
O nelerden geldi biliyor musun?
O bura <laughs> Amsterdam'dan geldi he.
Ali. Nerede? Amsterdam Kauda'dan da geldi. Kauda'ya gittim ya ben.
He.
Ali şunu şimdi göster bakalım. <laughs> Nasıl kuş? Ali'nin gözlere bakın beyler. <laughs> Evet.
Şöyle.
Sal gülüm sal. Boş ver. Kuş neye yakışır Ali?
Sahibine yakışır abi.
Sahibine yakışır gülüm.
Aynen öyle. Şöyle yapalım.
Tamam yap.
Kuşlar.
Biz bunları hepsinin sahibine ulaşamadıklarım da var arkadaşlar. Ulaşıp da sal dedi diyenler de var. O da güzel bir kuş aslında bak.
Artık biz gerekeni yapacağız ama kuş.
Oy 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 aman aman.
<laughs> Vallahi <laughs> kuşun son bir tane kaldı.
Dur dur dur. Kutu dar gel. Yok dar gelmedi de sonunda tut da.
Heh. Gel bakalım.
At onu da bakayım.
Şöyle bantlayalım hemen.
Tamam bantlayalım.
Heh.
Neyse arkadaşlar bunu böyle ekleyeceğim ben videoya. Ondan sonra şu kutunun içine de taklacılarımızı koyacağız. Ali yolcu edeceğiz. Ali salarken de bize video çekecek değil mi Ali?
Aynen.
Hadi görüşelim. Arkadaşlar bunları paketledik. Zaten fazla değil. Yarım saatlik yola gidecekler. Ali salacak. Bakınız. Görüyor musunuz? Oyun kuşlarımdan perçemli sarı boncukların yavrusu. Ali'cim onu katabilirsin gülüm. Dikkat et kaçırma. Ben içeri gidiyorum. Erkeğini de alıyorum beyler. Onun erkeği değil ama. Nerede o? Nerede bakalım bizim ballı erkeğimiz? Aa bak burada beyler. Bu kardeşime hayırlı olsun. Bizim oyun kuşlarımızdan. Ee, Münih'e gidiyor. Ali kaçırma, çok sert bir kuş. Gördünüz mü arkadaşlar? Onu da kat gülüm. Beyler biz bunları paketleyelim. Ali'yi yolcu edelim. Ali oradan saldığı zaman video çekecek. Ondan sonra görüşelim dostlar. Bakın şimdi şu şuraları söyleyeyim. Sonra bana demeyin yani. Her tarafa delik açtık. Zaten eve gidince Ali çıkaracak bunları. Çünkü yarın gidiyor yola.
Tabii.
Hadi görüşelim dostlar. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Kuşlarımı Ali'ye verdim. Ali şu anda çıktı yola. Hadi bakalım. Salım videosu gelirse onu da ekleyeceğim. Görüşmek ümidiyle.
Evet, cümleten selamun aleyküm. Ee, bildiğiniz üzere burada dışarıdan gelen yabancılar var. Uzaktan salacağız. Aşağı yukarı bir elli altmış kilometre uzaktayım şu an. Buradan salacağız. İnşallah hepsi sahibine, kümeslerine geri dönerler. Kuş sahibine yakışır. Bakalım. Haydi bakalım. Haydi lan. Siz de çıkın bakalım. Haydi sen de. Gel seni hava atalım hadi. Şöyle. Haydi. Ee, kuşlar nerede? Vallahi ha, ha buradalar. Şöyle. Kamera mı bozuldu? Nereye gitti kuşlar? Ha oradalar. Şöyle.
İnşallah kümeslerine geri dönerler.
Arkadaşlar seyrettiniz videoyu. Ali yolda kuşlarımızı saldı. Almanya gidecek kuşlarımızı da aldı. Ee, artık hava kararmak üzere. Ee, kuşlar geri gelirse bildiririm arkadaşlar ama inşallah sahiplerine ulaşır. Ne diyordum ben, kuş sahibine yakışır. Evet sevgili dostlarım, videoma burada son vermek istiyorum. Ee, hava artık kararmak üzere. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.